Ben bugün yani yaşlılıkta neler olur, beyin nasıl pörsür, niye Alzheimer oluruz konuşmak istemiyorum. Bölümün adını boşuna yaşasın yaşlanıyoruz koymadık. Bir kere bir şey hatırlatmam lazım sevgili dostlar. Her türlü biyolojik tekrar eden olayda gördüğümüz gibi yaşlılıkta ömrü olan herkeste tekrar eden bir şey olduğu için bir kere biyolojik olarak anlamı olan, önemi olan bir şey olmalı. Olmasaydı elenirdi. Olmasaydı biz bugün böyle bir şey görmezdik. İnsanlar işte o, o ülkede olduğu gibi kırk elli yaşlarında terk-i dünya ederlerdi. İleri yaşlarda olmanın, yaşlılıkla meydana gelen değişimlerin bir etkisi, bir faydası, insanın hayatta kalması için avantajlı bir tarafı olması lazım. Yaşlılığın acaba ne avantajı ola ki? Şimdi gençler bir düşünsün bakayım. Ya biz de yaşlanacağız da sonra. Size bir mikrofon alalım.
Merhabalar hocam, ben Ethem.
Ethem merhabalar.
Hocam yaş benim için tecrübe demek ve tecrübeyi aktarmak demek.
Çok güzel.
Ee, yani en önemli unsur olduğunu düşünüyorum. Yaşlandıkça hatta şöyle bir ihtiyaç da doğuyor sanki, bilmiyorum diğer insanlara da oluyor mu? O tecrübenin aktarılma ihtiyacı da oluyor insanda. Yani çünkü sanki benle beraber o tecrübelerin yok olacağını düşünüyorum. O sebepten de böyle ya üç çocuğum var, onlara farklı farklı konularda aktarmalar yapıyorum ama tabii.
Müthiş. Şimdi bizim insanla ilgili çok sık unuttuğumuz bir gerçek var. Biz biyolojik bir canlıyız bir taraftan diğerleri gibi. Nasıl bütün biyolojik canlılar genlerini aktararak o canlılık denen maceranın devamını sağlıyorsa biz de aynısını yapıyoruz. İşte genlerimizi çocuklarımıza aktarıp bir şekilde hayatın devam etmesine katkı veriyoruz ama bununla yetinemiyoruz. Çünkü insan sadece biyolojik bir varlık değil, aynı zamanda bir de kültürel bir varlık. Mesela bizim bugün bilip, konuşup, tartışıp, paylaştığımız hemen hemen her şey binlerce yıllık kültürlerin bize bir şekilde ulaşmış özetlerinden, hülasalarından ibaret. Bizler birer kültür taşıyıcısıyız ve kısmet olursa aynı zamanda bu kültürü de bir sonraki nesile aktarmamız lazım da bu kültür okullarda öğrenilebilen bir şey mi sizce? Bir kitap okuyunca bütün kültürü öğrenebiliyor musunuz? Onun için bir yaşanmışlık gerekiyor değil mi? Biraz böyle hayatla sınanmak, biraz farklı farklı olaylarla karşılaşmak, bol bol yanlış yapmak, yanlışlardan ders çıkarmak ve sonra da yaş kemale erince bunu aktarmak. Mesela insanın binlerce yıldır hayatta kalmasında en önemli faktörlerden bir tanesi yaşlılardan tecrübe alan genç neslin hayata büyük bir avantajla başlaması olmuş. Ben küçükken rahmetli dedem bana şeyi öğretmişti. Hazreti Peygamber'in sözü varmış. Yaşlılar olmasaydı belalar üzerinize sel gibi boşalırdı diye. Lan dedim dedem ya altlık yapıyor yemin ediyorum. Yani yaşlılıkta bizi terk etmesinler diye bize böyle bir şeyler veriyor alttan falan gibi.
Seneler sonra yaşlılarını hayattan atmaya çalışan bazı yeni tırnak içinde gelişmiş toplumların yaşadıkları kafa karışıklıklarını, o böyle kültürel bocalamaları, her yeni çıkan fikre aa dünyanın aydınlanmasıymış gibi sarılan başıboş nesilleri görmeye başlayınca dedemin hatırlattığı kadim prensibin ne kadar önemli olduğunu da gördüm. Bir nesil eğer yaşlılarından öğrenemiyorsa, hayat tecrübesi devşiremiyorsa bu dünya bir neslin tek başına keşfetmesi için çok karmaşık bir yer sevgili dostlar. O yüzden bir kere en azından yaş almışlarımıza, yaşamışlarımıza bu nedenle ihtiyacımız var. Bu bir cepte. Buyurunuz bir mikrofon alalım buraya.
Merhaba hocam. Harun Çoban, altmış bir yaşındayım.
Sizi bir tanıyalım. Harun hoş geldin, merhabalar. Aa, az kalmış Harun bedava karta.
<laughs> Hocam yaşlılık dağa çıkmaya benzer. Yor...
Bir dakika ya, nasıl altmış bir? Biz aynı gözüküyoruz. Niye öyle oluyor?
Bilmiyorum hocam.
Bir sonraki bölümde Harun Bey hayatın şeyini, gençliğin sırlarını paylaşacak. Nasıl? <laughs> Buyurunuz.
Hocam yaşlılık dağa çıkmaya benzer. Yorulursun, terlersin ama bakış açın genişler.
Of müthiş. Vallahi ben de bunu buraya not düşmüştüm ama benden önce davrandın Harun. Vallahi doğru. Hakikaten bir de öyle bir tarafı var. Mesela dizilerde falan oluyor ya böyle işte ne bileyim işte Osmanlı dizileri, Selçuklu dizileri falan. Cengaverler falan giriyorlar büyük şahın ot şeyine, otağına, çadırına. El pençe divan falan. Orada yaşlı bir adam oturuyor. Hiçbir numarası yok yani bir vursan ölür belki. Ama herkes böyle büyük saygıyla dinliyor. Sonra bir laf ediyor. Bunlar aralarında kapışırken falan bir aydınlanma geçirip gidiyorlar komple böyle. Şimdi bu hayatta çok yaşanan bir şey değil mi? Mesela çok böyle günlük bir sorunla boğuşursunuz. Ailenin varsa şanslıysanız bir büyüğü. Onu anlatırsınız iki saat işte. Dede bana böyle yaptı, şöyle yaptı, dede falan filan. Hayırlısı olsun evladım, bu da geçer yahu falan filan diye bir şeyler söyler. Dinlersen ne ala. O bakış açısı genişliği hayatımıza ışık tutan o kadar önemli bir şey ki. Gençken bizde çok olmuyor. Gençken mesela biz çektiğimiz ağrının da yaşadığımız sevincin de ila nihaya devam edeceğini zannediyoruz. Yeterince yaşamış insanlar her şeyin geçici olduğunu görüyor bir kere. Ve her şeyin nasıl geçtiğini de görüyor. Biz bunu hayatın erken dönemlerinde göremeyebiliyoruz. O bakış açısı genişliği o yüzden çok çok önemli. Tecrübe ve kültür aktarımı yanında bakış açısı. Başka? Başka aklına bir şey gelen var mı? Buyurunuz efendim. Siz de bir tanıyalım.
Yaşlılık bir bilgeliktir bence.
Bir isminizi alayım önce.
Gülistan ismim.
Gülistan hoş geldin.
Hoş bulduk. Eee, yaşlılık bilgeliktir. Diğer arkadaşlarım da söylediği gibi, eee, hani, eee, tecrübelerini aktarırken, yaşanmışlıklarını aktarırken aslında, eee, bilge olarak da bize rehberlik ederler, yol gösterirler.
Peki hemen ben sana bir soru soracağım. Çünkü burada not da almıştım. Tam yerine geldi. Her yaşta bilgi oluyor mu gerçekten?
Her yaşlı bilge olamayabiliyor. Eee, ilk başta söylediniz ya, ne zaman, ııı, eee, bu yaşla beraber değil bilgelik, yetmiş yaşında bilge olmak değil.
Niye? Ben mesela çok gıcık yaşlar biliyorum hakikaten. Yani boşa yaşamış falan dediğimiz tiplerde görüyoruz ya.
Bu yaşlılık yaşla, eee, sayılarla alakalı değil. otuz yaşında da bilge olabilirsin. Eee, ne zaman yaşlanır insan dediğinizde aslında öğrenmeyi ve hareket etmeyi bıraktığında yaşlanır insan.
Çok çalışmak lazım ama. Çok güzel. Bak bir alkış. Çünkü bu demin gelmedi.
Mesela bir insan benim artık öğreneceğim bir şey yok diyorsa ya kocamıştır ya cehalete kilitlenmiştir yani.
Evet.
Zaten cehalet yeni bir şey öğrenmeyi reddetmektir.
Bunu yirmi yaşında da yaşayabilir insanlar, yüz yaşında da yaşayabilir. Benim babaannem yüz yedi yaşında vefat etti.
Allah rahmet eylesin maşallah.
Gerçekten bilgeydi. Eee, yolda yürürken yolda patikadaki taşı bile, eee, kenara atmadan geçmezdi. Ben bunu ondan öğrendim. Çocukluğumu onunla çok geçirdim, hep ondan öğrendim. Bu bir bilgeliktir. Ondan sonra gelen takılıp taşa düşmesin diye.
Müthiş vallahi bunları mesela kitaptan okuyup öğrenmek var. Bir de insan biliyorsunuz sevdiklerine özenerek öğreniyor ya. Yaşlılarla kurduğumuz bir de bir ilişki var. Bu arada evrimsel biyoloji ve evrimsel antropolojide yaşlılığın şöyle bir faydasını söylerler. İnsan toplulukları avcı toplayıcı olarak yaşadıkları zaman daha yaşça gençler, yeni anne baba olmuşlar da dahil olmak üzere hayat gailesiyle, avlanmayla, işte yiyecek kontrolüyle, etrafı kolaçan edip güvenliği sağlamakla o kadar meşguldürler ki küçük çocuklara ve bebeklere bakacak birileri lazımdır, deneyimli birileri. Ve o yüzden yaş almış insanların insan toplumunda en fazla bu yeni gelen insan bireylerinin, bebek ve çocukların bakımına yardım ettikleri ve bu yüzden bizim çok işimize yaradıklarını söylerler. Sadece bizim ekmeğimizi, suyumuzu vermiyorlardı o yaşlılar. Hatırlayanlar vardır aramızda yeterince şanslıysanız. Bizim bütün temel hayat tecrübemiz aslında onlardan gelir. Ben yıllardır anlatırım. Buralarda böyle bıdı bıdı konuşmamın sebebi hani dedemin okuma ve anlatma alışkanlığından geliyor büyük ihtimalle. Babam da fena değildi ama e, dedemin o şeyini unutamam. Bana olan rol modelliğini mesela. Sevip de bağlandığınız zaman kitapta okuduğunuzdan çok daha fazla bilgi elde edebiliyorsunuz. Mesela ben şimdi hani yaş yavaş yavaş da ergenliğimin bitme noktasına geldiği günlerde mesela merak ediyorum bir torun, değil mi? Torun olsa enteresan bir şey olur. Ben muhtemelen işi gücü sererim. Bizimkilere duyurulur. İşi gücü sererim. Yani çünkü onlara verebilecek çok fazla şey var ama tabii bir benim de bir dezavantajım var. Çok anlatmaya alıştığım için bu kadar anlatınca sıkılır insanlar. Daha ziyade olarak gösteren, bilgi olan, davranışıyla öncülük eden yaşamışlara, yaş almışlara galiba ihtiyacımız